Türkiye'de vaka sayılarındaki artış durağan döneme girdi. Hal böyle olunca herkesin aklında koronavirüs salgını ne zaman etkisini yitirecek, önlemler ne zaman hafifleyecek sorusu oluştu. Uzmanlara göre bunun için kesin bir tarih vermek doğru değil.
E, bu virüs hayatımıza girdi. E, etkili bir şekilde bulaşmaya devam ediyor. Biz bunu kontrol altına alsak bile e, hayatımızda olacak. Yani e, bir iki yıl gibi en azından hani bu virüs yokmuş, e, olmadığı, bu virüsün olmadığı zamanlardaki hayatımız gibi hayatımızın olmayacağını söylememiz lazım.
Vaka sayısının artış hızının durağan hale gelmesini yerinde ve zamanında alınan önlemler sağlıyor.
Bizde hani ölüm oranlarının düşük olmasına etki eden çok fazla faktör var tabii ki. E, ama öncelikle ben e, yaşlılarımızı iyi koruduğumuzu düşünüyorum. Yani e, olayın en başından beri en riskli grubu olan e, yaşlıları, hani altmış beş yaş üstünü e, izole ederek ve etkili bir şekilde izolasyonu sağlayarak koruduğumuzu düşünüyorum.
Uzmanlar hala salgının sürdüğünü, durumun ciddiyetini koruduğunu hatırlatıyor. Bu nedenle tedbirler kesinlikle bırakılmamalı.
Salgının e, yayılması biraz kontrol altına alınmış gibi dursa bile şu an hani en azından günde üç bin vaka daha gördüğümüzün e, farkına varmalıyız. Yani e, bu enfeksiyon toplumda halen çok yaygın olarak görülüyor, özellikle belli illerimizde. Bu nedenle hani e, mevcut önlemleri e, gevşetmek diye bir şey söz konusu değil.